Merhaba arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu tarçınlı kek yapacağım. Çok güzel oluyor. Efsane bir lezzet. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın kekim de o kadar güzel pişti ki içleri bile yarık yarık. Havuçlarımı zaten görüyorsunuz. Üzeri çatlamış, kenarları kızarmış. Efsane bir lezzet. Gün toplantılarınızda olmazsa olmazınız olsun. Akşam çayınızda mutlaka yapın, deneyin. Evet, malzemesi çok az, bütçeyi de hiç yormuyor. Öncelikle kabımıza ve çırpma telimize malzemelerimizi koyacağız. Like atmayı unutmayın. Bir standart bardaktan iki parmak kadar eksik sıvı yağım var. Evet. Sonrasında iki tane yumurtam var. İki yumurtam var. Onu da kabımıza alalım. Bir standart bar- bardak, bir parmak eksik şekerim var. iki yüz milimlik bardak kullandım. Yine aynı şekilde iki yüz milimlik bardak olarak hesap yapabilirsiniz. Tam bardak. Bardağımın güzelliğini görüyor musunuz? Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet, normal standart bardak olarak hesaplayabilirsiniz. Bu biraz tombik bir bardak. Evet, sizlere sevgimi yolluyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Evet. Buradaki dört malzemeyi öncelikle karıştıralım. Çırpıcımızla karıştıralım. Evet. Bakın, herkesin evinde olabilecek malzemelerle efsane havuçlu tarçınlı kek yapıyoruz.
İyicene karıştırdım. Zaten kıvamı kendisini belli ediyor. Bakın çok güzel oldu. Bir tane havuç rendeledim ben. Direkt içine atıyorum. Hiçbir şey de ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Kazanması çok zor. Çalışıyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Çalışmıyorsanız da eşleriniz çok zor şartlarda kazanıyordur. O yüzden Allah eksik etmesin, olmayanları da nasip etsin diyelim. Evet, tarçın koyuyorum. Bakın ben tatlı kaşığıyla ölçü vermek istedim ama tam doldurmadım tatlı kaşığımı. Şöyle çok az bir şey oldu. Bir, şöyle iki, çok az. Aynı şekilde biraz daha koyayım. Şu şekilde ölçmeden, yani toplamda dolu dolu bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Evet. Ben Harras markası tarçın kullanıyorum. File marketlerde de bulabilirsiniz. İlerleyen günlerde size file marketi de tanıtacağım. Evet, öncelikle bunları da çok güzel karıştıralım. Bir kabartma tozu, bir vanilya kullanacağım. Vanilyam, kabartma tozu. Bunları da içine boşaltalım. İyicene bir karıştıralım. Sonrasında üzerine un koyalım. Ben kaşıkla unumu koyuyorum. Dolu dolu kaşık koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kaşık koydum. Dolu dolu tepeleme. Zaten önceki videolarımda da izlediyseniz eğer belirttim. üç dolu dolu kaşık standart bardak yapıyor. Bir standart bardak yapıyor. Ben altı kaşık koydum. O yüzden iki bardak un koymuş oldum. Standart bardaklarla iki bardak un koymuş oldum. altı dolu dolu kaşık. Evet, çok güzel karıştırıyorum. Kek hamurumuz hazır. Şimdi koyacağım kabıma öncelikle yağlayalım. Evet, kabıma bir miktar yağ alıyorum. Şöyle bir parça. Ben tereyağı kullandım. Eğer elinizde katı yağınız yoksa o zaman sıvı yağ ile yağlayıp üzerine tabii ki un da koyabilirsiniz. Sıvı yağ da olur ama ben tereyağı kullandım. Her tarafını bakın, her tarafına tereyağı gelecek şekilde tertemiz ellerle kabımı yağlıyorum. Evet. Daha önceden ısıttığım fırına yüz seksen derecelik fırında ben yirmi dakika kadar pişirdim. Herkesin fırını aynı olmayabilir. Bilginiz olsun. Kimisinin fırını geç pişirir, kimisinin fırını çabuk pişirir. Ben kendi fırınıma göre yirmi dakikada pişirdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika. Zaten kek kendini belli ediyor. Biraz şişip kabardıktan sonra bıçakla da kontrol edebilirsiniz. Eğer içi piştiyse alın. Pişmediyse biraz daha fırında tutabilirsiniz. İlk on on beş dakika zaten fırının ağzını kesinlikle açmayın. Evet, bakın çok güzel yağladım her tarafını. Evet, çok güzel yağladım.
Şimdi üzerine şöyle kaşıkla biraz aldım. Şöyle biraz serpiyorum. Evet, yarısını boşalttım, yarısını geri kabına koydum. Her tarafına un gelecek şekilde şöyle sallıyorum kabımı ki, e, çıkması kekimin daha kolay olsun. Evet, bakın her tarafına geldi. Şöyle fazla olanları da yukarıya yukarıya doğru şöyle şu şekilde sallayalım. Evet. Her tarafına geldi neredeyse. Kek hamurunuzu kabınıza boşaltırken mutlaka spatula kullanın. Çünkü gerçekten çok güzel sıyırıyor. Yani kaşıkla filan hiç uğraşmayın. Çok güzel sıyırıyor. Önceki videolarımda da zaten söylemiştim. Böyle yumuşak kıvamlı tatlılarda, keklerde, hamurlarınızda mutlaka spatula kullanın. Şöyle kabımı boşaltayım. Kenar kısmından. Şöyle kabımı ben şu an ters tutuyorum herhalde. Şöyle, evet, aslan pençesi gibi yukarıdan tutarsanız daha rahat edersiniz. Ben yanlış tuttum herhalde biraz önce. Şimdi daha rahat hareket ediyorum. Evet, bakın sıyırdığım kabın içini de görün. Hiçbir şey neredeyse kalmadı. O kadar güzel sıyırdım. Sıyırıyorum. Bakın iyicene hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Evet, çünkü bunları bulamayanlar da var. Allah bizlerden eksik etmesin, olmayanlar da nasip etsin. Bakın neredeyse yıkamış kadar çok güzel sıyırdım. Hatta kenarında da çok az var. Onu da alalım. Evet. Şimdi etrafa çok güzel yayalım. Evet, her tarafına eşit bir şekilde şöyle spatulamla yaydım. Kalan kısmını da şöyle parmağımla sıyırdım.
Evet, şöyle çok güzel parmağımla spatulamı da sıyırayım. Şöyle biraz sallıyorum. yüz seksen derecelik fırına, ısıtılmış fırına veriyorum. yirmi dakika sonra hazır halinde görüşelim. Ve sonuç, bakın üstü o kadar güzel çatladı ki. Evet. İçini de birazdan göstereceğim. Kenarları o kadar güzel pişti ki. Özellikle pudra şekeri dökmedim. Görmenizi istedim. Çok şahane oldu. Evet. Bakın kekimin güzelliğine bakın. Tarçınlı havuçlu kek. Evet. Evet. Ve iç kısmı, bakın bu şekilde iç kısmı da çatlak çatlak şahane pişti. Evet, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim gerçekten. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Evet. Güzel yorum bırakabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş sağlarım. Evet. Ve kekim. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, efsane kolay lezzetlerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.